Evet. Ben <clears throat> beş sıramı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptım. Yani iki sıradan sonra arttırma eksiltme yapmadan üç sıra düz örüyoruz. Buradaki işlemi gösterdim bakın. Şimdi bunun hizasında bakın, bunun hizasında bir tane böyle ortada kalıyor. Bunun kenarından iki tane, bir dakika. Aynı hizasında bu ortada, ortada olan aynı hizasında bu trabzan, buraya ortada ördüğüm trabzanı takip ederek bu ortadaki trabzanın sağında iki tane, solunda iki tane bırakarak örnek bırakıyorum. Ortada bir tane. Toplam beş tane. Burada örnek yapıyorum. Bu modeli yapacağım tekrardan. Yine bu şekilde yapacağım. üç, iki, üç, iki. Onun için burada beş tane ikili trabzan bize lazım olacak. Şimdi başlıyoruz. Bir zincir çekiyorum burada. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum ikincisine. Bir trabzan. Bir zincir çekiyorum tekrardan. Bir tane yine atlıyorum ikincisine. Bir zincir. Bir tane atlıyorum diğerine. Evet, şimdi devam ediyorum ben. Bu şekilde ikili trabzan olarak devam ediyorum. Bakın burada şu an üç tane kutucuk var. bir, iki, üç. üç tane kutucuk yaptım. Diğer sırada burada artık fıstıkları öreceğim. üç tane fıstık, sonra ikiye indireceğiz. O şekilde size göstereceğim. Şimdi burayı devam edelim. Diğer tarafa kadar ben yine orada da yine göstereyim. Diğer tarafa kadar dümdüz ikili trabzan örelim. Tam bunun hizasında yine. Tam bunun hizasında ortada bir tane bırakarak yanından iki tane bırakarak buraya kadar örelim, gelelim. Evet. Burada iki üç kutucuk yaptık. Buraya kadar tekrar ördüm. Yine aynı hizasında. Evet. Burada yine aynı hizasında. Bakın burada bir tane var. Sağında iki tane de yine bıraktım. Zincir çekiyorum. Bunu atlıyorum. Diğerine batıyorum. Bakın arada bir tane boşluk oluyor. Burada bir tane boşluk oluyor. Tekrar yine zincir çekiyorum. Yine bir boşluk bırakıp diğerine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Yine bir boşluk bırakıp diğerini yapıyorum.
Evet, bakın yine üç tane kutucuk oldu. Böyle devam ediyorum. Yanına hemen trabzan örerek bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Sıra başında tekrar yine buluşalım. Anlaşıldı inşallah. Bu şekilde devam edelim. Evet. Tekrardan geldik. Sıra başındayım. Bir zincir çekiyorum. Ama burada da yine bir tane trabzan örmeden başladım. Buraya kadar ördüm. Bir tane trabzanı boş bıraktım ve bir zincir çektim. Üstüne alıyorum ve bu kutucuğun içine bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar üstüne alıp yanındaki kutucuğun içine bir fıstık yapıyorum. Tekrar bir fıstık şey zincir çektim. Yanındaki kutucuğa bir fıstık. Evet, bir zincir çektim. Şimdi burada da yine bir tane ikili trabzan atlıyorum. İkincisine batarak devam ediyorum. İkili trabzan örerek devam ediyorum. Bu şekilde göstereyim size. üç tane fıstık oldu. Buraya kadar örelim. Burada da göstereyim size tekrardan. Evet, tekrardan buraya kadar ördüm. Bakın fıstık, üç fıstık yaptık burada. Burada üç fıstık yaptık. Bu şekilde göstereyim. Burada üç fıstığı yaptık sıra başında. Buraya geldim tekrardan. Yine bir tane trabzan bırakıyorum. Burada bir tane trabzanı bırakıyorum. Zincir çekiyorum. Üstüne alıp kutucuğun içine bir fıstık örüyorum. üç kere batarak bir zincir çekiyorum. Tekrar üstüne alarak kutucuğun içine bir fıstık örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer kutucuğun içine bir fıstık örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu bir tane trabzanı atlıyoruz, ikincisine batarak devamlı trabzan örüyoruz. Diğer bu tarafa kadar yine düz bir şekilde trabzan örüyoruz. Bu sırayı bitirelim. Diğer sırada üç, yani bu sırada üç fıstık ördüm. Diğer sırada iki fıstık öreceğim.
Yani üç fıstıktı. iki fıstık yapacağım. üç fıstık yapacağım. iki fıstığı da göstereyim burada size. Burada nasıl bir işlem yapacağımızı. Sonra tekrar nasıl üçe geçeceğim onu da gösterdikten sonra artık kaç sıra yaparsam ona göre size gösteririm. Evet, yine sıra başına geldik. Bakın sıra başına geldim ben. Şimdi burayı yapacağım. üçten ikiye ineceğimizi göstereceğim. Ee, ben şimdi burayı da yaptım. Normalde aşağıda bir tane bırakıyoruz ya. Bunu bırakmıyorum. Buraya bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum ve bu iki fıstığın arasına ben bir tane fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar yine üstüne alarak bu iki fıstığın arasına yine fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde. Bunun yanına, bu fıstığın yanına, bu fıstığın yanına bakın. Bu fıs-, buraya, bu fıstığın yanına ben ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde ikiye inmiş oldu. üçte altı, burası üç, işe iki oldu. Devam ediyorum. İkili trabzanların üstüne ikili trabzan örüyorum. Böyle bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde bakın. Bu şekilde üçtü, iki oldu. Böyle devam edeceğim. Burada tekrar yine göstereyim isterseniz. Bir kere daha. Buraya gelelim. Evet. Buraya geldik yine tekrardan. Şimdi ben zincir çekmiyorum. Bakın son ikili trabzanı da ördüm. Tekrar bu fıstığın yanındaki boşluğa da yine ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekip iki fıstığın arasına fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Yine iki fıstığın arasına bir fıstık yapıyorum. Dikkat edin, sizde takılıyor bazen böyle. Evet, bir zincir çektim. Bu fıstığın yanına bir trabzan ördüm. Devam ediyorum trabzanları. Bakın bir fıs-, bir ikili trabzan ördüm buraya, bu fıstığın yanına. Sonra trabzanların üstüne trabzan örüyorum. Sırayı takip ederek sırayı takip ederek devam ediyorum. Bakın. Tekrar göstereyim. Bakın böyle. Şimdi altta üç tane fıstıktı. Burada iki tane fıstık oldu. Diğer sırada da üç fıstığa nasıl geçtiğimi size göstereyim.
Evet. Yine sıra başına geldik. Burada üç tane vardı. iki tane yaptım sonra. Şimdi yine üç tane geçirmek için bu son ikili trabzanı örmüyorum yine. Bıraktım bir tane burada. Bir zincir çekiyorum. Tığ, ipimi tığımın üstüne alıyorum ve buraya hemen bu boşluğa bir fıstık örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen iki fıstığın arasına da yine bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Üstüne alıyorum. Tekrar bu fıstığın yanına, bu boşluğa da yine bir fıstık yapıyorum. Ben üç kere batıyorum. Siz isterseniz dört kere batabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Bir zincir çekiyorum. Ve yine burada da yine bir trabzanı atlıyorum. Yapmıyorum yani, bir ikili trabzanı atlıyorum. Yanındakine trabzan örüyorum. Bu kadar. Yani ikiden üçe geçmeyi size göstermek için hani bu sırayı yaptım. üç, iki, üç, iki, üç, iki diye geçecek. Gidecek yani. Benim ipim yeterse ben e, burada e, şöyle söyleyeyim size. Mesela üç, bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bunda on altı sıra örmüşüm. Yani bunda kaç sıra öreceğimi daha bilmiyorum. Ben e, sıralarımı öreyim. Ona göre son sırada tekrar buluşalım. Hepinize kolay gelsin. Evet. Şimdi e, bitiş şeklini size göstereceğim. Ben bu sayıyı size vermeyeceğim. Ben santim olarak vereceğim size. Çünkü bir ip e, yetmiyor. Yani bir ipten fazla gidiyor bir toptan. E, bu boşluktan, bu ortadaki boşluktan buraya kadar buradaki e, iki sıra, bu kutucuktan sonra iki sıra ördüm ya, oraya kadar dokuz santim oluyor. Buradan gerisi on bir. Burası dokuz sa iki santim fazla yapıyoruz. on yapıyoruz burayı. Şey, on bir yapıyoruz pardon. on bir. Eğer burayı sekiz santim yaparsanız burayı da yine iki santim fazla yaparak on yapabilirsiniz. Burası daha böyle uzun olması lazım. Ben bunların sırasını size vermiyorum. E, çünkü bir ipten fazla gittiği için şu an e, bilmiyorum kaç sıra gidecek. Sadece size ben e, bitiş şeklini göstereceğim. Onu da gösterdik, göstereyim hemen. Evet. E, şimdi burayı isterseniz e, şu şekilde söyleyeyim. Burayı isterseniz üçlü olarak da bitirebilirsiniz. İkili olarak da bitirebilirsiniz. O sorun değil. Sadece e, buraya kadar örüyorum. Yani ikili trabzanın son kısmına kadar örüyorum. Bu boşluğa da batıyorum. Ve başına da batıyorum.
Yandaki boşluğa yine ikili trabzan batıyorum. Bunların hepsini ikili trabzan. Bunun başına tekrar yine batıyorum. Bu fıstığın başına bakın batıyorum. Yanındaki boşluğa da yine batıyorum. Ve sonra ikili trabzanın başına batarak devam ediyorum. Yani son kısımda böyle yapıyorum ben. Ee, siz isterseniz ben bir sıra düz ördüm bu modelde. Siz isterseniz iki sıra da düz örebilirsiniz. Hani bu model bittikten sonra iki sıra düz örebilirsiniz. Ee, ne kadar eğer ölçünüz, yani ölçünüz ne kadar giderse ona göre son kısımda bu şekilde yaparsınız. Ben bir sıra ördüm. Siz isterseniz iki sıra da örebilirsiniz. Ve ipiniz bittikten sonra e, için e, mesela e, iğne ile içinden geçirin. İğne ile içinden geçirin. Sonra bir çakmak yardımıyla ya, şey yapabilirsiniz. Bunu da aynı keza e, çakmak yardımıyla e, şey yapabilirsiniz. Sabitleyebilirsiniz bunları. Bu ipleri temizleyebilirsiniz. Benim e, takkem böyle oldu. Başka bu şekilde mesela elimizle düzeltiyoruz. Elimizle düzelttiğimiz zaman gayet güzel oluyor. Bakın. Gayet güzel oldu. Öyle. Ee, benim bu şekilde oldu takkem. Başka bir modelde de yine görüşmek üzere. Ee, başını bu şekilde yapsam bile burasını farklı yaptığım modellerde yine size göstereceğim başka videoda. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin sizlere de.